Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugün Dünya Kadınlar Günü, biliyorsunuz sekiz Mart. Bu videomuzun teması aslında Kadınlar Günü, kadınları övmeyle alakalı olması gerekirdi belki de. Ama maalesef geçtiğimiz bu bir hafta içerisinde Türkiye'de işlenen kadın cinayetleri, çocuğunun gözü önünde dövülen anneden tutun, doksan iki yaşında tecavüze uğrayan teyze ve benzeri olaylarla aslında geçirdiğimiz için ister istemez negatif şeyler konuşuyormuş gibi olacağız. Kadınların dünyada normal insan olarak hakları olduğunu maalesef Türkiye'de ciddi bir popülasyon bu şekilde düşünmüyor. Çok temel hakları olan birçok şeyi kadınlara maalesef layık görmeyen bir topluluk var. Bu topluluğun da cinayetlere baktığınızda ya da şiddete baktığınızda hepsinin ortak bir paydası var benim dikkatimi çeken. Hepsi Türk bayrağının önünde muhakkak fotoğrafları var. Parti ismini vermek istemiyorum burada ama siz anlıyorsunuz zaten. Bir partinin gençlik kollarında, onların ocaklarında fotoğrafları var. Ve işin garip tarafı da fotoğraf çekindikleri o parti merkezi adamlıkla, erkeklikle övünen bir ideolojiye sahip aslında. Tabii bir erkek adamın belki de en temel vasıfları nedir diye sorsanız belki de birinci vasfı kadına sahip çıkmak olmalı. Sahip çıkmaktan kastım şu aslında, kadına sahip çıkmak değil de kadına saygı göstermek, insana saygı göstermek, insanı korumak olmalı. Bir adamın aslında yapması gereken en temel özellik. Ama maalesef bu zihniyete görüyorsunuz o delikanlılık içlerindeki delikanlılık hissini, o içgüdüsünü kadınlara şiddet uygulayarak kendilerini tatmin eden bir topluluk var. Yani bu tarz videoları yapmaktan da çekinen insanlar var. Ben yakinen tanıdığım insanlarda da. Belki bazı arkadaş, yakın arkadaşlarım bile bana diyecekler, sen kadın hakları savunucusu mu oldun şeklinde falan böyle dalga geçen arkadaşlarım da olur belki. Ama bunun kadın haklarını savunmakla alakalı bir şey değil bu. İnsan olmanın gerektirdiği bir şey. Ee, çok temel insan hakları. Kadının yaşama hakkı vardır. Kadının istediği gibi karar verme hakkı vardır. Ee, nitekim buna eğer dini bir background'dan geliyorsanız, dindar bir insan, insansanız bunun dindeki yerini zaten azıcık açıp okuyan adam çok rahat anlar. Yok hümanist yaklaşıyorsanız, kendinizi laik tanımlıyorsanız filan, orada da zaten kadına verilen değerin yeri ayrı. Eğer milliyetçilikle övünüyorsanız, işte Türkçülükle övünüyorsanız, Cumhuriyet zamanına bu ülkeyi kuran insanlara bakın, aralarında ne kadar çok kadın var. Ne kadar başarılı kadın var. Normalde gönül isterdi ki illa bir rekabet olacaksa kadınla erkek arasında bu rekabet bu iki cinsiyetin aslında başarılarıyla alakalı olsaydı. Keşke şöyle olsaydı. Mesela iki bin yirmi yılında kimler daha başarılı oldu? Kadınlar mı, erkekler mi? Ya da kimler daha fazla dünyaya katkı sağlayan işler sundu? Eğer illa bir ayrımcılık yapılacaksa cinsiyetler arasında bu noktada bu konularda yapılsaydı. Ama maalesef Türkiye özelinde konuşuyorum. Çok ama çok uzağındayız daha bu tartışmanın. Kaç örnek vereyim mesela Amerika'da kadına nasıl değer veriliyor diye.
Amerika'da kadınların mesela iş başvurularında bir pozitif ayrımcılık var. Yani kadın başvuran adayları şirketler daha daha hızlı, daha kolay kabul ediyorlar. Bu çok güzel bir örnek aslında. Gönül isterdi ki bu tarz bir pozitif ayrımcılığa bile gerek kalmasın. Gerçekten her şey eşit olsun. Ama dünya yavaş yavaş evriliyor. Yani kainatta zaten olaylar bir anda düzelmiyor. Bir proses gerekiyor. Ama Batı dünyası, Amerika bunu kısmen başarmaya başladı şu an. Başarıyorlar. Hala eksiklik var mı? Kesinlikle eksiklik var. Hala bir erkek hegemonyası var mı? Kesinlikle var. Ben bir erkek olarak bundan mutlu muyum? Değilim. Çünkü bir kadının başarılı olması beni rahatsız etmez. Aksine beni daha çok motive eder. Kendi kendimi geliştirme açısından, kendimi insanlığa daha faydalı bir fert yapma açısından bununla mutlu olurum. Yani her şeyi geçtim. İş hayatını falan da kenara koydum. Yani hepiniz bir anneden doğuyorsunuz ya. Anneniz sizin erkek mi? Dayınızdan mı doğdunuz kardeşim? Amcanızdan mı doğdunuz? Sizin anneniz de bir kadın. Belki kız kardeşleriniz var. Aynı şeyi onların başına geldiğini düşünün. Yani kız kardeşinizi siz evlendiriyorsunuz bir adamla ve o adamın aynı şekilde sizin kız kardeşinize muamele ettiğini düşünün. Onu dövdüğünü, taciz edip öldürdüğünü, hakkını yediğini düşünün. Yani nasıl reaksiyon verirsiniz, nasıl tepki verirsiniz? Kendi vicdanınızda bir sorun. Hani rol yapmanıza gerek yok. Bir baş başayken kendi vicdanınızda bir sorun. Onlar ne diyecekler size? Belki de e, bilmiyorum, bu konuşmayı yaparken bile e, hatalar yapmış olabilirim. Belki kadınları incitecek terimlerde bu kullanabilirim. Çünkü öyle bir toplumda büyümüşüz. Ben mesela dikkatimi çekiyor. Bazen bayan kelimesini kullandığımda bile e, kadın arkadaşlarımdan tepki görüyorum. Bayan deme, e, kadın de şeklinde. Bu tarz basit hatalarda bile siz kadınlar uyarmaktan çekinmeyin. Ama şunu da bilin ki bu toplum maalesef böyle bir alışkanlıktan geliyor. Yani o alışkanlıklarını çevirmesi, dönüştürmesi çok zor. Ama olmak zorunda. Başka çaresi de yok. Gönül isterdi ki kadınları öven, onları onure eden şeyler söyleyelim. Gerçi kadınların böyle bir onureye de ihtiyacı yok. Onlar zaten değerliler. Ama daha pozitif konular konuşulsa daha iyi olurdu. Türkiye'deki olayları normalde bu tarz videolar YouTube kanalıma çok koymak istemiyordum. Yani özellikle insan hakları ile alakalı konularda daha uzman insanlar daha güzel videolar hazırladığı için ben o alana çok bulaşmak istemiyordum. Ama son bir haftada gördüğüm videolar, fotoğraflar o kadar böyle canıma tak ettirdi ki çözüm adına ne üretilebilir, bu problemin sebebi nedir hep kafa yormaya çalıştım bu geçtiğimiz bir hafta boyunca. Ve bazı şeylere dikkatimi çekti. Mesela bu problemin ortaya çıkmasında Türkiye'deki eğitimin mi bir sebebi var? Türkiye'deki aile, aile içi eğitimin mi bir sebebi var? Yoksa Türkiye'deki dizilerden mi kaynaklanıyor? Neden kaynaklanıyor? Bu anormallik, bu zombileşmiş yaratıkların nasıl toplum içinde gittikçe arttığını tespit etme üzerine çalışmalar yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Onun için de bilmiyorum ne kadar faydalı olur, ne kadar etkili olur bu video. Ama hiçbir şey yapmamaktansa en azından tarihe not düşme açısından ileride çocuklarıma gösterebileceğim bir video, görsel, bir mesaj açısından bu videoyu da kaydalma kararını aldık. Gamze ile birlikte çekiyoruz şimdi. Son olarak da videoyu önce annelerimizin, daha sonra eşimin Bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutlayarak bitirmek istiyorum. Sizler olmazsanız bizler olmazdık. Sizlerle birlikte biz mutluyuz ve sizlere yapılan haksızlıklar, sizlere karşı gösterilen şiddet bize gösterilmiş olarak görüyorum. Ve son olarak da kadının adı yoktu diyenlere cevap olarak kadının adı hep vardı. Kadının adı hep var olacak. Bunu sizler anlamayacak olsanız bile gelecek nesiller bunu fazlasıyla anlayacaklar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.